Merhabalar, bu bölümde Fifine Ampligame A dokuz mikrofonu inceliyorum. Fifine'ın daha önce A sekiz mikrofonunu incelemiştim. X L R ve U S B bir aradaydı. Bu ise U S B bir mikrofon ama bu da işte benzetmek gibi olursa HyperX'in Quadcast'ine benziyor. Bunun daha çok ses alma fonksiyonu var. Ve tabi gördüğünüz üzere yanar döner halinden R G B destekliyor. Hedef kitle yayıncılar, canlı yayın yapanlardan tutun işte benim gibi böyle kaydedip sonra yayınlayanlar, hiç fark etmez. Herkesin işini görebilecek bir mikrofon. Ana özelliği dört çeşit kayıt yapabilmesi. Kardioid şeklinde ayarlarsanız sadece işte sizin sesinizi alıp dışarıdaki gürültüyü bırakıyor. Ya da ortamda birkaç kişi var diyelim, bunu ortaya koyuyorsunuz, çevresel sesi alıyor, herkesi alıyor. Ya da stereo paternleri var. Ya karşılıklı konuşan iki kişiyi alabiliyor ya da işte yan yana alabiliyor. İşte bu şekilde dört tane modu var. Quadcast'te benzerliği de oradan kaynaklanıyor. Zaten onun da adındaki dört oradan geliyor. İşte bu onun direkt rakibi bu yüzden. Bunun R G B'sini ayarlayabilmek için aşağıda bir düğme var. İsterseniz kapatabilirsiniz. Yazılımı yok. U S B ile bağlıyorsunuz. Gücünü de U S B'den alıyor zaten. Tak çalıştır. Hani takıyorsunuz, her şey otomatikman görüyor. Windows görüyor, O B S görüyor. Hepsinde otomatik çalışıyor. Bahsettiğim patern ayarlarını hemen şuradaki ayar tekerinden seçiyorsunuz. Teker dediğim aslında dokunmatik bu. Ve biraz hassas. Aslında bu biraz daha sert bir şey, bir düğme olabilirmiş. Tamam, böyle çok hoş gözüküyor ama yanlışlıkla basılmaya da müsait hale geliyor. Bir mikrofon aldık diyelim. Sadece işte benim sesimi kaydeden kardioid özelliği var. İkinci bir mikrofon gerektiğinde ne yapacaksınız? İşte ona, o kişiye başka mikrofon vereceksiniz. O başka mikrofonun ses kalitesi farklı olacağı için, ya da ses rengi diyelim, farklı sonuçlar olacak. O da izleyiciyi, dinleyiciyi rahatsız edecek. Burada hiç olmazsa şu şansınız var. dört tane patern olduğu için karşılıklı ya da yan yana oturup konuştuğunuz zaman yine aynı mikrofonu kullanacaksınız. Ya da üç dört kişinin ortasına koyduğunuz zaman yine hepsinin ses kalitesi ortak bir noktada buluşmuş olacak. O yüzden bence ya ben şu anda tek başıma konuşuyorum, önemli değil demeyin.
Mümkün olduğu kadar çok kişiyi destekleyebilecek bir mikrofon alın. Çünkü bu ürünleri bir kere alacaksınız, yıllarca kullanacaksınız. Başka ürünlere benzemiyor bilişim sektöründeki işlemciye, RAM'e. O yüzden bence en başta en fazla fonksiyonu sunanı almanız size uzun vadede kesinlikle yarar sağlayacaktır. Bu tip mikrofonlarda önemli olan, hani mesela öksüreceksiniz diyelim, hemen sesi kesen üstünde ayarı var. Mute ayarı üzerine konmuş ve o da hassas çalışıyor. Bakın onun hassas olması iyi bir şey çünkü genellikle acil durumda basıyoruz. Arkasında gain ayarı var ve tabii ki kendi sesinizi dinlemek istediğinizde buna kulaklık takıp dinleyebiliyorsunuz. Onun da ses ayarı var. Yapısal olarak da verdiği hissiyat, kalite hissiyatı var ama onun dışında başka şeyler de var. Bunda normalde bir mikrofon aldığınızda sonradan para verip aldığınız bazı özellikler üzerine entegre. Mesela bunda bu P Ç T K seslerini filtreleyen şu filtre dışarıda duruyor. Quadcast'te içindeydi. Hangisi daha iyi derseniz açıkçası bir fark olduğunu hiç zannetmiyorum. Hani dışarıda ya da içeride olmasın ama dışarıda olursa temizleyebiliyorsunuz. O yüzden ben sanki bunu daha çok tercih edeceğim gibi. Mikrofonunuzu konumlandırmanıza göre bu filtrenin yerini de değiştirebilirsiniz. Ayağı var. Diğer özelliği shock mount. İşte burada görüyorsunuz. Mikrofon aslında şu dairenin içine asılı vaziyette duruyor. Shock mount'ı şu işe yarıyor. Diyelim ki bunu masa üstünde konumlandırdınız. Masaya hafif dokunsanız bile normalde kayda girer. İşte bu shock mount o şoku birazcık emip daha az gitmesini sağlıyor. Tabii ki çok şiddetli vurursanız masaya onu engellemez ama küçükleri hallediyor. Bunu bir mikrofon ayağına taktığınız zaman da shock mount çalışmaya devam ediyor. Yani sadece masa üstünde gibi düşünmeyin. Elimizle tuttuğumuz zaman mikrofonu bir ayar yapmak için o dokunuşlar bile gider. İşte onları da engelliyor. A dokuzun kutusundan şu aparat çıkıyor. Mikrofon ayağına bağlamak istediğinizde bunu kullanıyorsunuz. Ben bunu ilk testini gelir gelmez cuma günleri yaptım. Canlı yayında yapmıştım. Sizlerle beraber yaptım. Bu yayın esnasında işte bir kendi mikrofonuma geçtim. Shure mikrofonuma, bir ona geçtim. A dokuza geçtim. Ve şöyle bir durum var. Tabii aralarında devasa bir fark var. Yani Shure beş katı daha pahalı bir mikrofon. Profesyonel mikrofon ve bu işin standardı gibi bir şey. Onunla mücadele etmesi gerekiyordu. Ve o günkü yorumlarda herkes Fifine'ın çok iyi mücadele ettiğini söylemişlerdi. Ben sonradan tabii ki kendi testlerimi yaptım. Yine ikisini birlikte kıyaslayacağım. Yani şeyden hiç çekinmiyorum. Shure'la bunu yan yana test etmekten hiç çekinmiyorum. Aradaki fiyat farkı beş katı olunca tabii ne oluyor? Burada Fifine ne kadar iyi ses verirse aslında o kadar iyi herkes için. Hemen testlerimizi geçelim. Şimdi dediğim gibi Shure ve Fifine'ı yan yana test ettim. Olabildiğince eşitledim şartları. Tabii ki ikisinin iki mikrofonda farklı, bağlantı türleri de farklı. Ama olsun, günün sonunda işte dediğim gibi beş kat fark var aralarında, fiyat farkı var. Belki daha fazla hatta duruma göre. O yüzden hep buna göre değerlendirin ve sizden beklentim şu: dinleyin ve yorumlara mutlaka yazın. Çünkü şöyle bir şey olacak. Hiç kimse aynı şekilde dinlemiyor. Kimi kulaklığından dinleyecek, kimi referans hoparlörden dinleyecek. Bakın yorumların ne kadar farklı olacağını göreceksiniz.
E, burada o yüzden bu yorumların çeşitli olması bu işin doğasında var. Herkes kendi fikrini yazsın. Ben de tabii ki kendi fikrimi söyleyeceğim. Şimdi testlere geçelim. Shure mikrofonumda yayın pozisyonu aldım. Klima kapalı, sadece bilgisayar çalışıyor ve filtrelerin hepsi kapalı. Yakınlık biliyorsunuz çok ciddi fark yaratıyor bu mikrofonlarda. O yüzden ikisini eşitledim. Bir de gain için özel ayar yaptım. Çünkü A dokuzun üzerinde gain kontrol ayarı var. Bu ayarı neye göre yaptım? Burada karşılaştırıyorum görsel olarak. Ses şiddetlerini eşitleyene kadar gain'i ayarladım. Şu anda ikisinin O B S üzerindeki kaydı aynı. Eğer buna rağmen fark varsa bu iki mikrofon arasındaki farktan kaynaklanıyor. Ek olarak A dokuzdaki tabii ki kardioid ayarını da seçtim. Çünkü sadece kendimi kaydediyorum. Diğer sesleri dışarıda bırakıyorum. Shure ile ilgili üstünde hiçbir ayar yapmadım. Varsayılan halinde, haliyle duruyor. Her zaman yaptığım, kullandığım gibi kullanıyorum ama önemli bir fark var. X L R ile bağlı olduğu için önce Rodecaster Pro ikiye bağlanıyor. O gidip U S B üzerinden bilgisayara bağlanıyor. A dokuz ise sadece U S B ile çalıştığı için o doğrudan bilgisayara bağlı. Tabii Shure bu noktada Rodecaster Pro ikinin yüksek ses kalitesinden de faydalanmış oluyor. X L R bağlantılı bir mikrofon kullanıyorsanız yükseltici kullanmanız gerekiyor. İşte Rodecaster Pro ikinin de buradaki işlevi o. A dokuz ise daha tak çalıştır bir ürün. Onun da amacı aslında bir vuruşta halletmek. Yani araya hiçbir şey sokmayalım, bilgisayarımıza bağlayalım ve direkt kullanalım mikrofonu. Onu da bu yüzden tercih ediyorsunuz. Size hiçbir ek masraf çıkarmıyor. O B S'nin gürültü filtresi şu an açık ama hangi gürültü filtresi? Nvidia Broadcast'ten tanıdığınız Nvidia'nın kendi filtresi açık. Uygulama şiddeti ise yüzde yetmiş. Şimdi ben susacağım ve ortamdaki klima gürültüsünü, genel olarak gürültüyü nasıl kestiğine bakalım. Aynı testi hemen A dokuza geçirdim. Şu an A dokuzun kaydını duyuyorsunuz. Yine Nvidia'nın filtresiyle. Her zaman olduğu gibi bu mikrofonların yakınlığı çok önemli. Şimdi bir tane şöyle test yapalım. Tabii şu an çok yaklaştığım için gain ayarını birazcık buna göre yaptım ki sesim patlamasın. Ama buradaki olay sesin yüksek, yüksekliği değil. Benim şu anda buna yakın olmamdan kaynaklı bir yakınlık efekti devreye giriyor. Bunu böyle kullanırsanız çok ciddi bir fark yaratıyor uzaktan kullanmaya göre. Kullanabilir misiniz? Tabii ki. Yani bu kadar böyle ben şu an elimde tutuyorum tabii de. Bunu sağa sola asabilirsiniz mikrofonlar için yapılan standlarla. Bu yakınlığı sağlayabilirsiniz. Mesela şu an uzaklaştırdım. Kadrajdan çıktı ama hani iki karış uzağımda sadece. Şu an gain'ini de açtım bu arada. Ama ona rağmen az önceki yakınlık efekti olmadığı için fark etmiştir. Kötü olacağı anlamına gelmiyor ama değişiyor. Mikrofonun nasıl durduğu çok önemli değil. Yani bunu bakın şimdi şöyle yukarıdan aldığımı düşünün. Şöyle yapayım. Böyle de yapsanız aynı etkiyi sağlayabiliyorsunuz. Ki birçok yayıncı da böyle kullandığını görmüşsünüzdür. Ya da yandan direkt gelebilir. Hiç fark etmez. Her türlü yakınlık efektinden faydalanabilirsiniz. Bence o günkü canlı yayınımızda beğenenler haklı çıktı. Kendi testlerimde de Fifine'ın oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Hatta şöyle söyleyeyim. Quadcast'i biz çok kullandık TeknoSeyir'de. Hala kullanılıyor. Levent abi kullanıyor.
Ona çok ciddi bir alternatif gelmiş durumda. Ve bu alternatifte fiyatı hiç katmıyorum. Burada doğrudan kaliteden bahsediyorum. Quadcast'i çok rahat yakalayan bir kalite, hatta belki de kimine göre daha üstün bir kalitede olabilir. Kesinlikle denk ürünler. Shure'la kıyaslayınca benim kendi kulaklığımdan duyduğum kadarıyla durum şu. Fifine'da biraz daha eko duydum. Yani bu odada eko sıfır değil. Öyle bir yalıtım yok. O yüzden bana biraz ekolu geldi. Rahatsız etmiyor ama hani Shure'la kıyaslayınca var. Her ne kadar klimanın sesini kesmekte hani ikisi arasında çok fark yokmuş gibi geldi bana ama bu bahsettiğim yankı A dokuzda biraz daha barizdi. İşte bu tip sesleri Shure kesmekte daha başarılı ama klimanın motoruna bir şey yapamıyor. Orada devreye filtre giriyor. O B S'nin işte broadcast filtreleri devreye girince ciddi bir fark oluşuyor. Benim sesim genellikle iyi çıkmaya devam ediyor. Yani bu filtreler oldukça başarılı, kullanabilirsiniz. İnsan sesine hangisi daha iyi gitti derseniz, ben insan sesinde birazcık daha hani bunu böyle keli-, sesi kelimelerle anlatmak zordur. Yumuşak ses severim. Yani sesin sert olmasından hoşlanmıyorum. Hatta Shure'u alma sebebim buydu. İlk başta bir sürü mikrofon denedim. En hani benim kulağıma hoş gelen ses buradan çıktı. Fifine'da biraz daha sert bir ses aldığımı söyleyebilirim. Bu bakın dikkat edin, iyi ya da kötü demiyorum. Farklı, değişik. Siz de kendi fikrinizi burada o yüzden söyleyin. Dediğim gibi ben insan sesine biraz daha Shure'un daha yakın olduğunu düşünüyorum. Kulağa daha hoş geldiğini düşünüyorum ama Fifine çok çok iyi bir iş çıkarıyor. Özellikle fiyat farkını düşünürsek ikisi arasındaki, zaten burada büyük ihtimalle Fifine'ı alırsınız. Hiçbir şey kullanmasanız, hiçbir equalizer ayarı yapmasanız bile bence Fifine A dokuzdan memnun kalırsınız. Yani çoğunuz direkt bunu tak çalıştır şekilde kullanır. Bu video işbirlikli ya da sponsorlu bir video değil. Normal inceleme ürünü teste geldi. O yüzden rakiplerle rahat rahat karşılaştırabiliyorum. Rakibi olan Quadcast'le kıyaslamak gerekiyor. Onun fiyatıyla kıyaslamak gerekiyor. Quadcast'in iki modeli var. Bu S modelinin muadili. Çünkü S modelinde R G B aydınlatma bundaki gibi var. Bir de S olmayan modeli var. Onda sadece kırmızı yanıyor. S modeli bunun dengi olan model altı bin altı yüz T L. Bu ise üç bin beş yüz T L. Quadcast'in S olmayan düz modeli ise üç bin yedi yüz civarında geziyor. Yani bundan birazcık daha pahalı. E bu durumda bu S'nin rakibi olduğu için fiyat avantajı var ama R G B işimize yarayan bir şey değil. Onu feda edebiliriz fiyat için. O yüzden ben hala bunun, e, birazcık daha S olmayan modeliyle kıyaslanmasını doğru buluyorum. R G B seven için ama kesinlikle bu avantajlı. Çünkü fiyatından ötürü. Ama genel olarak da Fifine'ın fiyatı Quadcast'lerin biraz altında kalıyor. Daha alt fiyatta kaldığı sürece zaten Fifine'ı alır geçerseniz hiç düşünmeye gerek yok. Geçmişe oranla Türkiye'de daha çok satıldığını gördüm bu arada. Bu da onlar için iyi haber. Evet, Fifine A dokuzu incelemiş oldum. Videolar arka arkaya geliyor, görüyorsunuz. Haberdar olmak için mutlaka ücretsiz bir şekilde abone ola tıklayabilirsiniz. Çana tıklarsanız size bildirim de gelir ve ek olarak ben ya da başkası fark etmez özgür yayıncıları desteklemek için katıldan katılabilirsiniz ya da YouTube'un size sunduğu bu teşekkür imkanlarından yararlanabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.